Hazar Azizoğlu, Azzam Şahvar ve Resul Şahvar. İki ailenin ortaklığı. Zilan'ın abisiymiş. Ne demek oluyor bu? Serra? Serra gelebilir misin? Bilmiyorum. Çok tuhaf bir şey öğrendim.
Yavaş yavaş kasma kendini. Çok güzel. Ben yokken bu hareketlere devam. Ne kadar gayret ederseniz o kadar çabuk sonuç alırız. Sabrınızı zorlamıyorum, değil mi?
Yo, ben şikayetçi değilim. Programa aynen uyacağım.
Hı hı.
Ne haber yorgun savaşçı?
İyilik. Merhaba, ne haber? Nasılsın?
İyidir.
Hani şu adam. Sürekli peşimdeydi. Derdini anlayamıyordum.
Çiçek falan gönderen mi?
Evet o. Bu tesadüf olamaz ki. Yok, bu olamaz.
Ya doğru düzgün anlatsana şunu.
Bak şuna. Zilan'ın abisiymiş. Resul Şahvar. Hazar'ın da ortağı. Ne istiyor benden Serra? Bu işin içinde ne var? Konuşacağım onunla.
Dur biraz sakin ol.
Merhaba Resul Bey. Beni tanıdınız mı?
Burcu Hanım? Ha, Burcu Hanım siz. Tanımaz olur muyum hanımefendi?
Eğer uygunsanız sizinle görüşmek istiyordum Resul Bey.
Merhaba.
Abla?
Biraz konuşalım mı Nizar? Ne zamandır görüşmedik, özlemişim seni.
Buyur abla.
Hazar, rica etsem yardım eder misin?
Tabii.
Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok. Seni savunmak için değildi. Ben sadece piyanonun aşağı inmesini istemiyordum.
Biliyorum, ben de kolye için teşekkür ettim zaten.
İşte burada efendim.
Ne var Halil?
Nizar Bey gönderdi Ahuzar Hanım. Bir yere gidecekseniz götüreyim.
İstemez. Söyle bir daha takmasın seni peşimize. İhtiyaç yok dedim Halil. Ne bekliyorsun? Gitsene.
Ama Nizar Bey dedi ki bir ihtiyaçları falan vardır.
Ya laf anlatamadım mı? Git dedim, uzatma. Ne balını isterim ne arısını.
Avzar yenge, dün sana saygısızlık ettim biliyorum. Affedecek misin beni?
Keşke herkes senin gibi olsa. Hatır bilmeyen gönül almayı da bilmez.
Marifet mi Nizar? Keçide de inat var. Bir inat uğruna yuvanı mı yıkacaksın?
Yalvaracak değilim abla. Çok bekler. O inatsa ben ondan inadım. Yahu erkeklik haysiyeti diye bir şey var abla. İnsaf et biraz. Ahuzar böyle bildiğini okursa kısasa kısas. Bırakacağım inceldiği yerden kopsun.
Hisseler içinse ben de razı değilim. Kimse razı değil. Boşuna Ahuzar'a yüklenme.
Ben vermişim kararımı. Her şeyi satıp savup gideceğim Midyat'a. Abimle de yolları ayırdık. Beni burada tutacak hiçbir şey kalmadı artık. Ahuzar da gelirse gelir, gelmezse kendi bilir.